Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü amacımız üç Temmuz'da yapılacak olan Kefalet Kredi Kooperatifi'nin seçimlerinde yönetim kurulumuzu tanıtmaktır. Öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ İl Başkan Yardımcısı Abdültaş Hasan, Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ İl Gençlik Kolları Başkan Yardımcısı Ufuk Uysal, Cumhuriyet Halk Partisi Kapatya İlçe Başkanı Sayın Erdinç Yılmaz, basınımızın güzide temsilcileri, değerli misafirler. kırk iki yaşındayım. Babadan, mayadan, çeyrek asırdır iliklerime kadar bütün ruhumla çekirdekten ve gerçekten esnafım. Bu hayatı ben esnaflıktan öğrendim. Hayatın ta kendisidir esnaflık. Yokluğu da öğretir, çokluğu da. Varlığı da öğretir, darlığı da. Bugün benim için büyük, hem de çok büyük bir gün. Bütün ekibimi, bugün dava arkadaşlarımı, bugün yol arkadaşlarımı sizlere gururla, heyecanla, coşkuyla tanıtma günüdür. Sarayımıza şimdiden hayırlı olsun, Allah utandırmasın diliyorum. Halil Bektaş arkadaşımız yönetim kurulu üyeliğine adaydır. Erzurum doğumlu bir kardeşimizdir. otuz altı yaşındadır. Allah bağışlasın, üç evladı vardır. yirmi beş yıllık esnaftır, fırıncıdır. Halil kardeşim şöyle der bana senelerdir. Cem abi, fırıncılık mübarek meslektir. Lakin sevmezsen yapamazsın. Bu işin mesaisi gün doğmadan başlar, gün batsa bile bitmez. Ben bugün aranızdayım. Bunun sebebi bu ekibin eşitlikçi, mütevazi ve samimi anlayışıdır. Kendisine huzurunuzda şahsım ve ekibim adına teşekkür ediyor. Aramıza hoş geldin saygıdeğer kardeşim. Sarayımız için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Füsun Mandacıoğlu, yönetim kurulu üyeliğine adaydır. Bahçeköylüdür, annedir. Allah bağışlasın, iki evlat sahibidir. yirmi yıllık esnaftır. Usta öğreticilik seviyesinde kuafördür. Şöyle diyor Füsun kardeşim, buradayım çünkü çağdaş Türk kadınının sadece seçmeye değil, elbette seçilmeye de hakkı vardır. Buranın idare heyetine de kadın eli mutlaka değmelidir. Kendime, şahsım ve ekibim adına bu cesaretinden dolayı teşekkür ediyor. Hoş geldin değerli yol arkadaşım. Allah yolumuzu açık etsin diyorum. Saim Kurtulmuş, Sayın Saim ustamız, yönetim kurulu üyeliğine adaydır. kırk yıllık esnaf, kırk yıllık rot balans ustasıdır.
Şöyle tarif ediyor kendisini kendi deyimiyle. Evlat, ben şu iki elle tam kırk yıldır bir yudum helal lokmanın peşindeyim. Allah bana bunu nasip etti. Ne mutlu bana. Ve ekliyor Saim Usta. Bugün buradaysam değişim içindir. Değişimde hareket, harekette bereket vardır. Kendisine huzurunuzda hoş geldin koca usta. Bu yürekli tavrın sarayımıza hayırlı olsun inşallah diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Halil Gören, namı diğer Anahtarcı Halil abimiz, hoş geldiniz. Yönetim kurulu üyeliğine adaydır. kırk yıllık esnaftır. Evlidir ve dört çocuk babasıdır. on yıl kadar Saadet Partisi'nin ilçe başkanlığını yapmıştır, dava adamıdır. Şöyle der daima Cem kardeşime, güne sabah namazının nedasıyla başlar, günü yatsı namazının nedasıyla bitiririm. İbadet edercesine çalışır, çalışırcasına ibadet ederim. Ne gelirse haktandır der, ötesine tevekkül ederim. Kendisine şahsım ve ekibim adına hoş geldin Sayın Başkanım, gazamız mübarek olsun diyorum. Tekrar hoş geldin başkanım. Ceyhun Mülayim, Yönetim Kurulu üyeliğine adaydır. Bahçederelidir, otuz beş yaşındadır. Evlidir, Allah bağışlasın iki evlat sahibidir. Babadan hatta dededen esnaftır, lokantacıdır, kasaptır. Yüksekokul düzeyinde makina, fakülte seviyesinde işletme eğitimi almıştır. Demokrat Parti eski Gençlik Kolları Başkanı'dır. Bugün buradaysam adalet kavramına olan inancımdan dolayı demektedir. Kendisine Umut, Değişim ve Bereket ekibi adına huzurunuzda hoş geldin kıymetli yol arkadaşım diyorum. Bu cesur adımınız sarayımıza hayırlı olsun inşallah. Ersun Atasoy arkadaşımız Denetim Kurulu üyeliğine adaydır. Kemal Paşalı'dır, otuz yedi yaşındadır. Evli ve iki çocuk babasıdır. yirmi beş yıllık esnaftır. on iki yaşında çıraklıkla başlayan zorlu bir hayatın sonunda kendi işini yapan bir otoelektrik ustası olmayı başarmıştır. Şöyle diyor Ersun kardeşim, adına hayat denilen kavgaya çocuk yaşta girdim. Ekmeğimi ellerimdeki pasla, alnımdaki terle kazandım. Bugün bu yola çıktıysam esnafın çabası rızıkla, bereketle, huzurla buluşsun diyedir. Kendisine Umut, Değişim ve Bereket ekibi adına hoş geldin kardeşim, gazamız mübarek olsun, yolumuz açık olsun diyorum. Can kardeş, Denetleme Kurulu üyeliğine adaydır. Çakıllı beldesi doğumludur. yirmi sekiz yaşındadır. Yeni evlidir. Allah hayırlı geçimler nasip etsin kardeşime. İşletme Fakültesi mezunudur. İyi düzeyde Almancası vardır. Muhasebecidir. Mali müşavirlik ofisinde çalışmaktadır. Kendi ağzıyla şöyle diyor Can kardeşimiz. Buradayım çünkü ben bir ekonomi kurumunun keyfilikten uzak, şeffaf ve hesap verebilir bir anlayışla idaresinden yanayım.
İtimat kontrole mani değildir. Kendisine şahsım ve ekibim adına hoş geldin can kardeşim, hoş geldin değerli yol arkadaşım diyorum. Yavuz Arslan, Yönetim Kurulu üyeliğine adaydır, kırk bir yaşındadır. Senelerin minibüsçüsü, son on yılın dönercisidir. Yolların esnafıdır, yılların esnafıdır. Yavuz arkadaşım bir gün bana kendi ifadesiyle şöyle demişti. Bir baba için en büyük zenginlik, çoluk çocuğunun kursağından geçen helal lokmadır. Ben bu hareketin içindeysem saray esnafı namerde muhtaç olmadan yaşayabilsin diyedir. Kendisine mücadelemize omuz verdiği için şahsım ve ekibim adına teşekkür eder. Hoş geldin yol arkadaşım diyor. Hasan Budak, Denetim Kurulu üyeliğine adaydır. Rize kökenlidir, kırk yaşındadır, evli, iki kız babasıdır. yirmi yıllık esnaftır. Ekmeğini ellerinin nasırıyla kazanan bir inşaat ustasıdır. Şöyle diyor bize, sizinleyim. Çünkü ben burada üzerine ölü toprağı serpilmişçesine bekleyen saray esnafı için umut görüyorum. Kendisine şahsım ve ekibim adına huzurunuzda hoş geldin yol arkadaşım. Gazamız şimdiden mübarek olsun diyorum. Hoş geldin arkadaşım. Serdar Karakaş, hoş geldin. Yönetim kurulu üyeliğine adaydır. Büyük Yoncalı mahallemizdendir. otuz yaşındadır. Allah Mesut Bahtiyar etsin, yeni evlidir. Çekirdekten esnaftır. Aynı zamanda altı yıldır uluslararası bir firmada idarecidir. Lisans seviyesinde lojistik eğitimi almıştır. İleri düzeyde İngilizce bilmektedir. Yıllarca Büyük Yoncalı Spor'da ve Saray Spor'da futbol oynamıştır, kaptanlık yapmıştır. Bu genç kardeşim burada bulunuşun sebebim fırsat eşitliğine dair sarsılmaz inancımdır diyor. Kendisine şahsım ve ekibim adına teşekkür ediyor. Hoş geldin saygıdeğer kaptanım diyor. Cengiz Şahin abimiz hoş geldin. Cengiz Şahin, Denetleme Kurulu üyeliğine adaydır. Demirler kökenlidir, elli iki yaşındadır. Uzun yıllar E M A'da çalıştı, satın alma, lojistik ve üretim hatlarında görev aldı. Yedek parça imalat tesisinde üst düzey idarecilik yaptı. yedi yıldır uluslararası alanda üretim yapan torna tezgahlarını kendi namına işletmektedir. Cengiz Başkanım, aranızdayım çünkü ben cesaretin, girişimciliğin ve değişimin gücüne canı gönülden inanıyorum diyor. Kendisine şahsım ve ekibim adına hoş geldin değerli abim. Sarayımıza hayırlı olsun inşallah diyorum. Hoş geldin abi.
Osman Tutar, hoş geldin. Yönetim kurulu üyeliğine adaydır. Ayaspaşalıdır, otuz üç yaşındadır. Evlidir, babadır. on beş yıldır istikrarla Bosch Siemens'te çalışmaktadır. Aynı zamanda iki yıldır çarşı esnafıdır. Ve meslektaşızdır da arkadaşımız da. Şöyle diyor bu girişimci kardeşim. Emek bereketi, disiplin huzuru getirir. Buradayım çünkü bu ekipte ben disiplini, çalışkanlığı ve dayanışmayı gördüm. Kendisini de huzurunuzda hoş geldin değerli kardeşim. Yolumuz açık olsun diyorum. Cemil Özçelik, hoş geldin. Denetleme Kurulu üyeliğine adaydır. Kastamonu kökenli hemşehrimizdir. kırk yaşındadır. Evlidir. Allah bağışlasın, iki evlat sahibidir. yirmi yıl Saray Otogarı'nda rahmetli Arap Hüseyin'in ve Sayın Sabri Kapsız'ın yanında yardımcılık yaptı. Son beş yıldır Pazarcık Mahallesi'nde eşiyle birlikte kendi dükkanını işletmektedir. Şöyle diyor Cemil kardeşimiz. Hiç çocukluk yaşamadım. Oynamaya değil sadece çalışmaya vaktim oldu. Sıfırdan verilen hayat kavgasının nice örneklerinden biriyim. Ve ekliyor, aranızdayım çünkü ben hakkaniyete ve insanların eşitliğine inanıyorum. Kendisine umut, değişim ve bereket ekibi adına hoş geldin Cemil arkadaşım. Hoş geldin güzel insan. Yolumuz sarayımız hayırlı olsun diyorum. Şimdi arkadaşlar, e, yönetim kurulumuz bu şekilde oluşmaktadır. üç Temmuz'da yapılacak olan e, kefalet kooperatifi seçimlerine hep birlikte gireceğiz Allah'ın izniyle. Bir sonraki basın açıklamamızda yapacaklarımızla alakalı, projelerimizle alakalı bilgiler vereceğiz sizlere. Daha sonra istiyorsanız soru cevap şeklinde de yapabiliriz. Bir sonraki basın açıklamasında. Onları sizlerin takdirine bırakıyoruz burada. Arkadaşlarımızdan bir şey söylemek isteyen, bir şey eklemek isteyen varsa bir şey yok herhalde kimseden. Herkes için hayırlı olsun, sarayımız hayırlı olsun, esnafımız hayırlı olsun. Diyeceklerimiz bu kadar. Teşekkür ederiz herkese. Ayaklarına sağlık.